Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Dayı yollarda. Bugün neredeyiz? Klasik yolumuz belki ama bir şeyler anlatmaya çalışacağım bugün. Arsuz'dan çıktık. Hatay Arsuz'dan çıktık. Arsuz'un Akdeniz'e açılan kapılarından, önemli kapılarından biri Arsuz Samandağ yolundayız. Bu yol yeni açıldı sayılır. Eskiden de vardı ama çok kötüydü. Bir yıl falan oldu açılalı. Gayet güzel bir yol. Sahil yolu. Samandağ'a geçiyoruz buradan. Daha doğrusu Çevlik'e geçiyoruz. Çevlik'ten Samandağ'a geçiyoruz. Çevlik'ten ötede de aynı zamanda Asi Nehri'nin Akdeniz'e döküldüğü yer var. Orası da Çevlik'te. Çevlik'in biraz daha ötesinde yani sahil kasabasının, sahil şeyinde, kasabası değil de mahallesi gibi diyelim. Çevlik'in bayağı sahili uzun. Çevlik Samandağ'a bağlı bir yer. Ufak bir köy gibi bir yer ama çok güzel bir yer. Otelleriyle meşhur, turizmiyle meşhur, lokantalarıyla meşhur. Denizi de çok güzel değil, meşhur değil ama yani en az deniz havası alabiliyorsunuz. Denize sıfır. Denizde çok gitmeyi tavsiye etmiyorum. Yeni büyükşehir orada bir şeyler yaptı ama onlar da o kadar iyi, fena değil, güzel. Ama gene de çok tavsiye etmem. Ama buralarda girebilirsiniz bakın. Bu yollarda, bu yol artık çok güzel. Kapattılar. Bir de Büyükşehir'in güzel bir çalışması var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Ayın 5'inde açılıyormuş herhalde bugün yarın. Ayın kaçı bugün bilmiyorum ama 3'ü 4'ü herhalde. 5'i olacak, az kaldı. Hatay, Antakya Serinyol'dan yukarı çıkıp Arsuz'a Maden'e inen yeni bir yol açmışlar. Dağ yoluymuş. Öyle bir yol denedim ben daha önce. Çok kötüydü. Başarısızdı. 6 ay önce falan arabayı neredeyse yola bırakacaktım. Herhalde yol çalışmalarından dolayı öyle oldu. Açılışı yapılmamış bir yoldu. Birkaç güne kadar açılacak. İnternetten gördüm. Büyükşehir'in güzel bir çalışması var orada. İnşallah o açılırsa Belen rampasından kurtaracağız. Belen rampası deyince bilenler bilir. Belen rampası çok sıkıntılı bir rampa. Geçmek zor şeyden. İskenderun'dan Antakya'ya geçerken, Topboğazı'na geçerken çok ciddi böyle rampaların olduğu sıkışık bir yol, virajlar var. Arabayı bassan virajlar müsaade etmiyor. Basmazsan arkadan arabalar, taksiler geliyor. Biz karavan olduğumuz için biraz daha yavaş gidiyoruz. Minibüs olduğumuz için. İki arada bir derede kalıyorsun. Sağdan gitsen kamyon yolundan yavaş kalıyor. Bir de çok Tümsekler var kamyon şeridinde. Sol şerit biraz daha iyi. İki gidiş iki geliş ama Belen'in kendi şeyi de var orada. Işıkları mışıkları var. Tam bir bela bir yer yani bizim için. Şöyle bir daire düşünün burayı. Antakya'dan İskenderun'a Belen üzerinden de gidebiliyorsunuz artık. Samandağ üzerinden de gidebiliyorsunuz. Daire gibi bir yer düşünün böyle. Ortasında işte Hatay'ın dağları var. Hatay İskenderun arasındaki dağlar var. Bir taraf Belen rampası, öbür taraf deniz, sahil. Ben genelde sahil yolunu tercih ediyorum. Antakya'ya bile gitsem biraz yol uzun olsa bile gene de daha çok bu yolu tercih ediyorum. Hele şimdi Samandağ'da işim var. Samandağ Tavla'da. Dolayısıyla da zaten eşit yol oluyor aşağı yukarı Arsuz'dan. Valla Saman şeyde bile olsam, İskenderun'da bile olsam bazen şeyi tercih edebiliyorum. Bu yolu tercih edebiliyorum. Bu yol çünkü biraz, biraz sadece Arsuz'dan çıkışta biraz virajlar var. Öyle ufak tefek. Diğer kısmı gayet güzel, deniz manzaralı. İnsanın içi açılıyor. Yani insan para verir ya bu yolda gitmeye. Gemi <clears throat> gezisi gibi bir şey yani. Sizle de paylaşayım dedim. Biraz uzun oldu bu video. İş için Hatay'da bulunuyorum. Güven Proje diye bir ayrı bir YouTube kanalım var. Orada ticari işlerimi takip ediyorum. Burada da Dayı Yollarda böyle size Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyorum. Aslen Kocaeli'deyim. Kocaeli'de inşallah bir karavan park düşünüyorum. Bir yer aldım dağlarda, yapabilirsem bilmiyorum. Daha iyi aldık işte, daha bir şey ellemedim. Burada bir şeyler kovalıyoruz. Arada Olimpos, şey pardon Olimpos değil. Nevşehir Kapadokya'ya da geçiyorum bazen. Yol üstü Antalya'ya geçiyoruz. Yolda bir sürü yerler var. Şimdi Hassa'da güzel bir yayla varmış. Bir Hassalı arkadaş YouTube'dan yazdı. Arzu Hanım da herhalde öyle hatırlıyorum. Hakkını helal etsin. Bakalım oraya da belki gidebilirim. Bir şey de çok güzel. Maraş Ilıcalar da güzel. Maraş'ın yaylaları da güzel. Hassa'nın yaylaları da güzelmiş. Su varmış. Yemek şeyleri de varmış. Bakalım. Maraş'ın eti güzel ama Hassa'nın da eti güzeldir herhalde. Orayı da bir deneyeceğiz abi. Buranın şeyin güzel. Maraş'ın kuzusu güzel yani. Arsuz'da çok pek öyle şeyler yok. Biraz kırmızı döner var ama o da çok randımanlı değil. Ben biraz yemeğe şey yaparım. Kendim yapıyorum olmadı. Bayağı bir uzun video oldu. Keseyim olmadı bir daha devam edeyim. Yüklemek zor olacak çünkü. Hepinize hayırlı günler.